Aç polis. Polis. Kaldır elleri yukarı, geç kenarıya. Çek, burada dört kişi var.
Dön arkana.
Şunu da çek.
Arkanı dön, bekle. Bekle. Yaslan. Yaslan sen de. Yaslan.
Kaldır yastık, yastık. Kaldır kolları, kaldır. Ne uğraştırıyorsun bize?
Bypass, bypasslıyım ben. Ne yapıyorsun burada? Misafir geldi. Bypasslısın, buradasın.
Birileri var mı? Çık lan.
Çık.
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 Vuracağım şimdi.
Oğlum hiç burada bulunmaz mı insan ya? Bari yaratıcı bir yere saklan.
Oyun masası burada.
Baktım ben şu anda. Tabii baktım balkonda. Tamam. Sıkıntı yok.
Bak bakalım.
Kaç kişi var burada? Şenol Bey. Bir tek ev sahibi mi var burada?
Bir destek O zaman.
Bir kişi.
Muhtarım.
Muhtarım.
Muhtarım size yakın olun da.
Altına bakın.
Hemen şuraya lan.
Aranmayan var burada.
Şu masayı çekin.
Geliyorlar mı?
Gel abi, ikamet sahibi gelsin oraya. Muhtarım sen de gel.